Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 10 Aralık Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Her zaman söylediğimiz gibi öncelikle Cuma ve Pazartesi günleri sürprizler çıkabildiğini unutmayalım. Pazartesi yine sürprizler olabilir. 1-2 maç, belki 3 maçta. O yüzden devamlı gollere tercih yapmaya çalışalım dedikten sonra hemen tanıtım videomuzu izlemeyen varsa mutlaka izlesinler. Özellikle yeni takipçilerimiz ve eskiden izlemeyenler de varsa orada önemli bilgiler, uyarılar var. Dur ileri alma, hemen maça geçiyorum. Cumartesi günü 8 Aralık Cumartesi günü ilk 2,5 dakika, Cumartesi günün videosunun ilk 2,5 dakikasında çok önemli bir bilgi verdim. Hepinizin bilmesi gerekiyor çünkü o yüzden Cumartesi videosunu izlemeyen varsa özellikle ilk 2,5 dakikayı mutlaka izleyin. 7 maç pazartesi günü sizler için yorumlayacağım. Yönetmenimin de hatırlatmasıyla.
Bir de altyazıları değil mi?
Evet, altyazıları da etkinleştirelim. YouTube videosunu şu an izlediğiniz yerde YouTube'da şu an izlediğiniz videoda sağ altta altyazılar kısmı var.
Maçları da habire konuluyor.
Orayı bir etkinleştirirseniz yorumladığım maçlar şu an altta yazıyor olacak. Oradan takip edebilirsiniz. Zaten videonun altındaki açıklamalar kısmında da adları, kodları listesi var arkadaşlar. Orada sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. 137 kodlu maçla başlayalım. Ankaragücü kendi evinde Medipol Başakşehirspor'u konuk edecek. Ankaragücü'nde daha önce anlatmıştık. Oyuncuların paralarının ödenmediğine dair 35 milyon kadar borç varmış sanırım duyduğuma göre. Saha içinde de sanki baktığınız zaman bu biraz anlaşılıyor gibi. Özellikle yabancı futbolcular biliyorsunuz paraları ödenmediği zaman huzursuzluk çıkarıyorlar. Belki de bilerek oynamıyorlar ya da tam performans gösteremiyorlar. Bunu sahaya baktığımız zaman biraz anlayabiliyoruz eğer bu konuyu bildiğimiz için. Şimdi takımın en golcü ismi El Kabir'in de cezalı olduğunu söyleyelim. Bir diğer sakatlanan hücumcu da TV büyük ihtimalle oynamayacakmış, öyle görünüyor. Ayrıca karşılaşma Afyon'da oynayacağını söyleyelim. Afyon'da oynanacağını söyleyelim. Başakşehir zaten Sivas'ta kaybetti. Sivas'a karşı biliyorsunuz. O yüzden daha dikkatli, daha konsantrasyonu yüksek olacaktır. Eksiklerinde döndüğünü söyleyelim. İsmail Kartal da zaten üstüne gelecek rakibi öncelikle durdurmak isteyecektir. Bu anlamda skor olarak çok fazla gol beklemiyorum mücadelede ama geç de olsa Başakşehir'in kilidi açacağını düşünüyorum. Ben bu yüzden bu maçla ilgili tercihim 2 olacaktır. 1.60 gibi oranıyla Başakşehir'in oranı 1.60'a düşmüş, 1.80'le açılmış. O güne kadar 1.50'ye 1.45'e kadar bile düşerse şaşırmayın. Başakşehir ne yapıp edip buradan galibiyetle ayrılacaktır. Büyük bir sürpriz olmazsa diye düşünüyorum. Alternatif kupon yapacak olan arkadaşlara veya güvenmeyip gollere gidecek olan arkadaşlara önerim ise 2-3 gol aralığında kalacaktır. Başakşehir'in 2-0 kazanacağını düşündüğüm için 1.80 orandan 2-3 golle tercih edilebileceği gibi sistem kuponlarında dediğim gibi Ankaragücü ilk yarıda oyunu tutabilir defans yaparak. Bundan dolayı ilk yarı 0, ikinci yarı 2 fantazi kuponlarımız için Yüksek oranlı denenebilecek bir diğer tercih 3.60 oranıyla. Bir sonraki maçımız 138 kodlu mücadele. Kasımpaşa kendi evinde Kayserispor'u konuk edecek. Bu mücadelede de Kayserispor'un Hikmet Karaman'la anlaştığını hatırlatalım tekrar. Toto videomuzda, Spor Toto videomuzda söylemiştik bunu ama Kayserispor gol atmaya uygun takım aslında ama Hoca ile beraber de Hikmet Hoca ile beraber tekrar çıkışa geçebilirler. Her zaman anlatıyorum. Yeni hoca ile anlaşıldığı zaman ilk maçlarda mutlaka bir etki gösteriyor. Oyuncular kendini göstermek istiyorlar. Ayrı bir hava getiriyor bir kere, hiçbir şey getirmese de. Kasımpaşa'nın tam kadro olduğunu söyleyelim. Kayserispor'da da Thiago Lopez sarı kart cezalısı, defansın önemli isimlerinden. Bu mücadele bana göre, yani bu mücadeleyle ilgili benim ilk tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Kayserispor'dan da gol bekliyorum bu anlamda ve karşılıklı gollerle üste gidecek bir mücadele bekliyorum. Eğer güvenmiyorsanız direkt üste oynayıp yani Kayseri atamasa da Kasımpaşa 3-0 yenecek diye de düşünebilirsiniz. Ama 1.30 orandan Kasımpaşa galibiyeti almayalım bence. Dediğim gibi taraf bahsine gitmeyelim. Pazartesi sürpriz çıkabilir. Hani 1-1'de de kalabilir mücadele, 2-2'de de kalabilir. O yüzden ilk tercihimiz karşılıklı gol var olabilir. Alternatif kuponlar için veya bir diğer tercih üst olabilir. Yurt dışındaki arkadaşlarımız 1.5 üst rahatlıkla deneyebilirler. Başakşehir maçına da 0-2 çifte şans deneyebilirler ya da ilk yarı 1.5 alt deneyebilirler. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bir diğer mücadelemiz 568 kodlu mücadele. Danimarka Ligi'nden Nordsjælland kendi evinde Aarhus'u konuk edecek. Danimarka Ligi'ne de zaman zaman bültende maç yokken, çok fazla maç yokken yer verdiğimizi biliyorsunuz. Ara sıra takip ettiğimiz takımlar bunlar. Nordsjælland iki takım da 21 puanda. Nordsjælland 9. Aarhus 11. sırada. Şöyle birbirleriyle yaptıkları maçlara baktığımızda ve son performanslarına şöyle bir göz attığımız zaman inişli çıkışlı bir grafik görüyoruz. Aarhus özellikle son 5 maçtır çok düşüşte olduğunu ama son maçta Vejle'yi kendi evinde 2-1 yendiğini görüyoruz. Nordsjælland kendi evinde yenilse de gol atabilen bir takım. O yüzden Aarhus'a yine burada gol atabilecektir diye düşünüyorum. Birbirine denk takımlar gibi. İki takım da sakatı cezalısı yok. Pazartesi gününün bence yine sağlam karşılıklı gol var maçlarından biri diye düşünüyorum. Ben Nordsjælland hem atıp hem yiyecektir. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Birbirini bir sağlam görüyorum ben. İlk tercihimiz karşılıklı gol var olabilir. Yine bir tık daha risk alınarak alternatif kupon yapacaklara önerimse 1.55'ten üst denenebilir bu mücadelede. Bir sonraki maçımıza geçelim. 139 kodlu mücadele İspanya 1. Ligi'nden La Liga'dan Atletik Bilbao kendi evinde Girona'yı konuk edecek. Atletik Bilbao'da teknik direktörün geçtiğimiz haftalarda bir açıklamasını okumuştuk. Bu kulüpte kendimi rahat hissediyorum. Çünkü kötü skorlar bile alsanız bunlar yüzünden kovulma ihtimaliniz yok demiş. Ben bunu şey yapmamıştım, sonradan öğrendim. Ama üzerinden çok geçmeden tabii Arjantinli teknik direktör gönderilmiş. Belki de geç kalınmış bir hamleydi ama yeni teknik direktörleri B takımını çalıştıran hocaları olmuş. Belki dediğim gibi ilk başta böyle hemen hocanın etkisi olmaz ama sonuçta üzerlerindeki bir Şey kalkacaktır. O uğursuzluk, şanssızlık, belki bir motivasyonsuzluk, yani o kalkacaktır, bir hava getirecektir diye düşünüyorum. Bir reaksiyon vereceklerdir mutlaka diye düşünüyorum. Girona'da Eusebio ile birlikte güzel top oynayan, goller bulabilen bir takım. Yine pazartesi gününün olduğunu düşünelim ve bununla ilgili tercihimizi yapalım. O yüzden hani gözü kapalı direkt Atletik Bilbao ilk maçını alır demek isterdim ama bu maçla ilgili ilk tercihim benim çok tipik bir 2-3 gol mücadelesi gibi geliyor bana. Dediğim gibi Atletico Bilbao 2-0'da alabilir ama Girona gol de bulabilir. 1-1'de de bitebilir. Ama ne olursa olsun 3 golden fazla çıkacağını sanmıyorum. Bir de şöyle bir faktör var ki kırmızı kart cezası Bilbao'nun önemli bir defans oyuncusu. Onun dışında bir diğer defans oyuncusu yine Inigo Martinez, yine önemli bir futbolcudur. Bu da sarı kart cezalısı. Onun dışında Girona'da da az kalecileri bir sakatlık geçirmiş, şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Defansta onların da bir sakatlıkları var. Dediğim gibi karşılaşma 1-1 bitebilir, 2-1 bitebilir, 2-0 bitebilir ama bu aralıklarda bitecektir. 2-3 gol tercih edebiliriz. Bu maçla ilgili tek tercihim bu olacaktır benim. Bir diğer mücadelemiz 149 kodlu mücadele. İngiltere Premier Ligi'nde Everton kendi evinde Watford takımını konuk edecek. Hafta arasında Everton Newcastle karşısında bizlere hayal kırıklığına uğrattı. Evet, 2-3 golde kalır dedik. Taraf bahsine güvenmeyenler oynasın dedik ama Everton'ın alması gereken bir mücadeleydi. İlginç bir maç olmuş, izledim. Goller de ilginç. Watford'da Manchester City deplasmanında iyi direndi. Yine şansa bir gol buldu diyebiliriz karambole. Bu iki takımın arasında oynadıkları maçlara da şöyle baktığımız zaman daha önceki zamanlarda ev sahibinin her zaman şanslı olduğunu görüyoruz. Everton mutlaka galip gelmesi lazım Newcastle'a da kaybettikten sonra. Ev sahibinin önemli bir sakat cezalı yok ama Watford'un orta sahadan önemli bir ismi Capoue kırmızı kart cezalısı, oynamayabilir. Hooks da şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Bu mücadelede yine Everton'a güvenmektense ben öncelikle karşılıklı gol vara güvenelim diyorum. Çünkü Everton defansı dediğim gibi hatalar yapabiliyor. Rakip yüklendiği zaman açıklar verebiliyor ki Newcastle'dan böyle bir gol yemişti arka direkte. Yapılan ortaya ayağını sokmuştu. Yine Watford'dan da böyle bir gol bekleyebiliriz. Karşılıklı gol var. Sağlam görünüyor. İlk tercihim benim. Karşılıklı gol var olacaktır 1.50 oranıyla. Onun dışında karşılaşma üstte de gidebilir ilk gol erken gelirse diye düşünüyorum. Zor da olsa Everton kazanabilir ama biz yine karşılıklı gol var ve üst tercihlerini iki ayrı kuponumuzda tercih edelim diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 573 kodlu mücadele. Almanya 2. Liginde Bochum kendi evinde St. Pauli'yi konuk edecek. Bu mücadelede de şöyle baktığımız zaman her zaman takip ettiğimiz bir lig değil ama ara sıra bakıyoruz. St. Pauli 25 puanla 4. sırada, Bochum 5. sırada, 24. sırada. Birbirlerine oynadıkları maçlara baktığımız zaman veya son performanslarını da incelediğimiz zaman yine Bochum kendi evinde etkili bir takım, gol atamadığı takım yok. Neredeyse son 8-10 mücadelesinde St. Pauli'de aksine deplasmanlarda çok etkili, 5 maçtır yenilmiyor. 4'ünde golünü de bulmuş, sadece Hamburg'a atamamış ama burada gol bulacaktır diye düşünüyorum. Her iki takımın da birer gol atacağını düşündüğüm için ilk tercihim Karşılıklı gol var olacaktır yine 1.50 orandan. Onun dışında karşılaşma sistem kuponlarında 0 denenebilecek bir mücadele. 2.90 gibi bir oranı var. 1-1'de kalabilir bu mücadele. O yüzden sistem kuponları için tavsiyem de 2.90 orandan 0 olacaktır. Ve günün son mücadelesi 575 kodlu mücadele Portekiz Ligi'nden Feirense kendi evinde Maritimo'yu konuk edecek. Ligin iki vasat takımı Maritimo özellikle deplasmanlarda çok etkisiz kalıyor. Feirense de o kadar etkili bir takım değil ama dediğim gibi kendi evinde oynama avantajıyla ve biraz daha yukarılarda olduğu için performansı da bir tık daha iyi olduğu için Feirense takımı kendi evinde daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım önemli bir sakatları, cezaları var mıydı? Yok. Yurt dışındaki arkadaşlara bu maçla ilgili tavsiyem benim ilk yarı 1.5 alt. Çok büyük bir aksilik olmadıkça, tık tık böyle iki tane gol gelmedikçe gelmez diye düşünüyorum. İki tane gol. O yüzden ilk yarı 1.5 alt deneyebilirler. Bizim Türkiye'deki arkadaşlarımıza ilk önerim 2-3 gol. Tipik bir 2-3 gol maçı gibi geliyor bana. 2-0 ya da 2-1 belki sürpriz gol yerse Feirense kazanabilir gibi. Bir diğer sağlam tercihimiz de 1-0 çifte şans olacaktır. Ev sahibi takım yenilmeyecektir diye düşünüyorum. Sürpriz o sistem kuponu dediğimiz kuponu da yüksek orandan 2-10 gibi bir orandan Feirense galibiyeti deneyebiliriz. Pazartesi için de sizler için seçtiğimiz maçlar nacizane yorumlamaya çalıştık. Hepinize bol şanslar diliyorum. Çok fazla para basmayın. Kuponunuza çok fazla maç koymayın. Üçer üçer, dörder dörder ayırın. Bununla ilgili zaten cumartesi videomuzun ilk 2,5 dakikasında anlattım. Hepinize bol şanslar, iyi haftalar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like yapmayı unutmayın. Bir de şuradaki butondan abone olun da bizleri takip edin. Teşekkürler.